Gene mi geldin kırmızı? Merak etme. Ben savaşmayacağım. O savaşacak. Senin sesin mi değişmiş? Bunun bir önemi yok. Arkadaşımla danış. Bu siyah dumanlar da ne? Beni hatırladın mı siyah? on yıl önce kavga hatırlıyor musun? Artık senin için hayat bitti lacivert. Artık rengin neyse al bakalım. Ve o günden beri daha çok geciktim. Artık seni yeneceğim. Hadi dövüş. Senin yapacağını biliyordum lacivert. Ne renk sen? Ne oluyor buna? Kırmızıya mı dönüşüyor? Seninle bir işim var. Gene geleceğim. Onu nasıl yenemedin? Yeşilini dur. Benimle gel. Sana bir şey göstereceğim. Pembe bebe sen misin? Siyah başrol dünyayı kurtarmak istiyor. İyi biri. Kırmızı kötü biri. Onun rengi bilinmiyor. İstediği renge dönüşebilir. O yüzden ona lacivert deniliyor. Neden denildiği bilinmiyor. Kötü biri. Hop kardeş, like attın mı? Abone oldun mu? Ne? Attın mı? Bay bay.